Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avast Free Antivirüs. Eğer bilgisayarınıza yük bindiriyorsa bunu nasıl çözeceğiz onu göstereceğim. Yani mesela bazılarının küçük çaplı bilgisayarları vardır. Benim de var tabii bu. iki gigabayt RAM'li bilgisayarım var. Düşün, düşünsenize iki gigabayt RAM. Pentium işlemci. Neyse. Eee İşte onu göstereceğim. Yük bindirmeyi nasıl azaltırız Avast Free Antivirüs'te. Şimdi gelin videoyu geçelim. Arkadaşlar, Avast'ın kurulumunu ben göstermiştim videomda. Onu da videonun en başına sarıp bakabilirsiniz. Sağ üst köşede koymuşumdur kartlar kısmına. Ee, bu klasörü bu arada kesinlikle ben oluşturmadım. Kendi kendine. Neyse. Zaten burada da kurulumunu göstereceğim. Dosyayı indiriyorsunuz. Dosyayı indiriyorsunuz böyle. Geliyor. Şöyle dosyayı masa üstüne taşıyalım. Bu dosyayı açıyoruz. Genel göre evet diyoruz. Ve Avast'ın yüklenmesi başlıyor. Böyle doluyor. Evet, Avast Free Antivirus dedi. Dedi dedi. Heh, geldi kurulum. Şimdi geleceksiniz, burada kura basmayacaksınız. Birçoğunuz böyle yapabilir. Yapıyor da olabilir. Kura basmıyorsunuz direkt. İlk önce şu Avast Secure Browser'ı yüklemiyorsunuz. Kaldırıyorsunuz bunun tikini. İkisini de tiklerini kaldırıyorsunuz. Sonra kur da demiyorsunuz gene. Özelleştir diyorsunuz. Davranış kalkanı, web kalkanı, fidye yazılımı, güvenlik duvarı, yazılım güncelleyici. Yazılım güncelleyici kapatacağım ben. A denetleyici. Clean up. Bunu da kapatacağım. Rahatsız etme modu. Tamam, bu kalabilir. Dosya kalkanı, davranış kalkanı. Davranış kalkanı ne bilmiyorum ama kaldırdım. Fidye yazılım kalkanı kalsın. Posta kalkanı. Mesela bir posta geldi bu taraftan. Tıklatmanıza izin vermiyor. Web kalkanı da kalsın. İnternette gezinirken ee, koruyucu, tarayıcı temizleme. Bu da kalabilir. Tarayıcınızı temizliyor. Kurtarma diski, ağ denetleyici.
Ee, bu ağınızı denetliyor ama istemiyorum. Kurtarma diski. Geç. Sonra bakın çoğunu kaldırdık. Yazılım güncelleyici güvenlik duvarı zaten var. Bizim Windows'umuz var kardeşim. Bizim Windows'umuz var. Değil mi Windows? Neyse. Bunları kaldırdıktan sonra tikini zaten bunlar pek bir işe yaramıyor. Yazılım güncelleyici zaten güncelleştirme denetleden Windows tamamen güncelliyorsun. Sen ne demiş? Güvenlik duvarı Windows var. Ağ denetleyici ben istemiyorum. Siz seçebilirsiniz. Kurtarma diskini de istemiyorum. Paralar eski demiş zaten. Eski paraları ben ne yapayım? Clean up'ı da geçiyorum ve yükle diyorum. Ama boş yaptık. Onu da söylüyorum. Ve yükleniyor. Ee, soranlar olabilir belki. Bu kurulum dosyası artık bir işini işimize yarar mı diye soracaksanız. Zaten iki yüz elli altı kilobaytlık bir şey ama hiçbir işe yaramıyor. Silin gitsin. Pardon, silinmez şimdi. Ki kurulum yapıyoruz çünkü bunu kullanıyor. Kurulumdan sonra silin. Silebilirsiniz. Görev yöneticisine giriyorum, bakayım Avast kurulum esnasında ne yapıyor benim bilgisayarımda. Ne yapmış? Burada on bir megabaytlık bir bellek. Ee, iki megabaytlık bellek. yüzde sıfır C P U'lar. Ha tabi ağımı neden kullanınca soracaksanız zaten sormayın, bilirsiniz. Çünkü abi kendisini kuruyor bu. Bu niye Game Loop hep açılıyor? Her bilgisayar açışımda hep Game Loop açılıyor. Kapat. Şimdi bunun kurulmasını bekliyorsunuz. Neyse bu kurulsun, ben geleyim. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Bir abone olun ya. O kadar gösteriyorum. Tabii haklısınız, abone de olmayabilirsiniz. Olmayın, boş verin. Ne yapacaksınız? Olmayın. Olun siz gene. Hep Ee, şu anda beş dakikalık bir utanç duygusu yaşıyorum. <laughs> Sesim gelmemesi gibi. Neyse. Ya arkadaşlar be.
Bakın. Bakın bakın ya bak. Şuna bakın bakın. Şuna bakın. Şuna bakın abi bakın. İzleyin de abone olun bari. Ama sağ olun var olun. Hiçbir aboneli kanallardan bile yükseğiz yani. on altı aboneyiz, buna da şükür. Sağ olun var olun. Ben diyorum ki size abone olun demiyorum. Sizin isteğinize bağlı arkadaşlar yani. İlla ki gelin zorunlu abone olun falan demiyorum. Abone olsan, olsanız beni mutlu edersiniz sadece, bir şey olmaz. Cidden dalga geçmiyorum ama yani abone olmasanız ne olur, olsanız ne olur. Olmayın, bırakın, boş ver. Ha bu da yüklenmedi ya. Videoyu durdurmak da istemiyorum burada. Ha, arkadaşlar bir de şunu diyeyim ben size. Şöyle bir bilgi vereceğim size ben. Şimdi bakın. Size çok iyi bir arkadaşlarınızı trolleme şey göstereceğim. Kendi kanalınıza girin mesela. Kendi kanalınıza giriyorsunuz. F on iki F on iki diyorsunuz. Konsola geliyorsunuz. Konsola neydi onun adı hatırlamıyorum ama. Heh, document nokta mıydı? Tamam, noktaymış. Document nokta design mode on yapıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Enter diyorsunuz. <laughs> Gördüğünüz üzere ne oldu? Hop, kanal bin altı yüz abone. Hop, dokuz bin beş yüz doksan dokuz izlenme. İstediğiniz şeyi değiştirebiliyorsunuz. Mesela Apple'dan daha fazla. <laughs> Ama tabi F beş attığınız zaman gider bu. Gördüğünüz üzere on altı abone geri döndük.
Bu videoyu çok boş yaptım ama abone ile ilgili neyse. Kurulmadı hala bu. Avast. Kurulsa da artık. Aha. Bu yüzden özür dilerim bu arada arkadaşlar. Çok boş yaptım yani nedense anlamadım. Sizi gerçek zamanlı olarak koruyoruz. Tamam, koru. Ne demiş? altı T L. Bana ne? Ben ücretsiz sürüm istiyorum. İlk taramanızı gerçekleştirelim. İlk taramayı çalıştır diyorsunuz. Ben durdurdum şu anda. Korumada virüs taramaları, temel kalkanlar, karantina, fidye yazılım kalkanı, güvenlik duvarı, banka modu, uzaktan erişimi, gerçek site, koruma alanı, performans geliyoruz. Yazılım güncelleyici kapatmıştık en son. Gördüğünüz üzere bu özelliği yükle diyor. Biz ne yaptık? Kapattık. Şimdi bir bu açıkken mesela bir bakalım. Şu anlık tam kendisini indirmediği için installer diyor. Yani ağımı kullanıyor. Hatta gelin bir tarama yapalım. Bakın Avast kurumu tamamlıyor şu anda. Yani anlayacağınız ee, azalttık gene olsa da, biraz olsa da. Arkadaşlar ben sitenin linkini de vereyim. Hatta Google'a gelip Google'a gelip Abi Kerem abi kim aratmış? Ben aratmadım. Vallahi ben aratmadım. Avast yazdığınızda çıkıyor. Avast Free Antivirüs. Ücretsiz indir dediğinizde dosyası iniyor. Dediğim gibi açıyorsunuz. Kuru <coughs> Denetim nasıl? Dur bir saniye. Bilgisayarı düzenleme. Bu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.